Ama çok şanslı.
Şansım.
Ekmişim ben yaban mersini. 3 yıl önce ektim. Emeklerimiz çok oldu. Yani burası böyle değildi. Tarla gibiydi, orman gibiydi. Yani bu hale getirene kadar çok mücadele ettik, çok çaba verdik. Yani 3 yıl bekledik meyve verir mi diye. Şu anda verdi. İşçilerimle topluyorum. İnşallah herkes memnun kalır. Yediyseniz, tadına da baktıysanız daha çok almanızı tercih ederim.
Biz şimdi hasata başladık. Bu seneki ilk ürün hasatımız. Meyvelerimizi hasat ediyoruz. Bunları biz şimdi topluyoruz. İstanbul, Trabzon'a, Ankara'ya şu an gönderiyoruz meyvelerimizi. Çok güzel meyve olmuşlar, kaliteli bak. Harika meyvelerimiz. Tüm çiftçilerimizin de ilgisini çeker inşallah. Böyle görürler. Onlar da bu işe girerler. Çok karlı, güzel bir iş. Yatırımı, her şeyi güzel bir meyve. Lezzetli bir meyve. Saday meyvesi diyelim. Yani bu meyve harika bir meyve. Süper. Bu iklimde, bu havada 1000 rakımdayız biz. Rakımız da çok güzel. Arazi topraklarımız da çok güzel. Böyle topluyorsun. Tek tek topluyorsun. Buna tabii ki emek lazım buna yani. Emek vereceksin, toplayacaksın. Arpadere köyündeyiz biz. Bilecik. Arpadere köyü. İlçemiz Pazaryeri ilçesi. Bu bahçemizi kurmamızın da tabii ki biz kendi yalnız başımıza değiliz. Tarım İl Müdürlüğümüz yaptığı bir proje. Onların projesi bu. Biz de bu projeyi heba etmedik yani, ilgilendik. Alaka gösterdik. Gerçekleştirdik bu projemizi. Yapmak isteyenler olursa tabii ki ilçemizdeki il müdürlüklerimiz proje hazırlarlar. Yapmak isterlerse proje yaparlar. İnsanlarımızı teşvik ederiz, inşallah yaparlar.